Günaydın arkadaşlar. Köyümüzde üçüncü günümüz. Daha doğrusu ikinci gündüzümüz. Ee, şimdi Osmancık'tayız. Kahvaltıyı yaptık. Evden çıktım. Mustafa Bey karşıda. Bizim burada bir çamlık var. Şu karşıda gördüğünüz ormanlar. Oraya yürüyüşe gidiyoruz. İki lokma bir şey yedim. Onu da erittirecek bana yağ. Neyse. Harekette bereket vardır. Şimdi çıkıyoruz bakalım. Belki bir çay ısmarlar, bir kahve ısmarlar. Belki. Neyse. Hadi şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası hep böyle yokuş. Ay çok yorulduk. Ama var ya, hava mis gibi. Şimdi hala yürüyoruz. Burada da bir kafe var. Ay, kahve içsek ne güzel olur.
Ay çok yoruldum ya. Ya sus ya. Bu da beni yoruyor ya. Canım eşim. Çıkış diyor. Biz giriyoruz habire. Kapalıymış burası. Kapalı olmasaydı kahve içerdik. Evet arkadaşlar, şimdi de yürüyüşümüzü yaptık. Sporumuzu yapıyoruz. Gerçekten burası çok güzel. Eğer Çorum'a taşınırsam Osmancık'a. Ay dengemi sağlayamadım. Çorum'a taşınırsam Osmancık'a bu spor salonum belli oldu yani. Ay konuşamadım ya. Böyle yani çok güzelmiş. Biraz eski püskü bizim Kuleli Parkı'nın yanından geçemez ama olsun yani, Çamlık'ta spor salonu. Mustafa Bey de spor yapıyor. Ay vallahi dengemi sağ... Ay düşeceğim. Dur. Şimdi ne yapsam? Hepsinden azar azar bir duşundan yapayım. Böyle yani yürüyüşümüzü yaptık, sporumuzu yaptık. Şimdi birazdan geçeriz artık herhalde. Bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar, biz yürüyüşlerimizi yaptık, bitirdik. Şimdi artık eve geçiyoruz. Hadi geçelim, araba yok. Şimdi eve geçelim artık. Nereden gideceğiz buradan?
Burası kırmızı ışıkta geçti şu anda, ceza verdiler.
BİM'e girelim mi? Kırmızı ışıkta geçtik ama araba yok. Burası Osmancık, bir şey olmaz. Bu uçak neydi?
Tanıt hadi bakalım neymiş?
Ben bilmiyorum, sen anlat. Sensin Çorumlu. İstikbal böyle. Böyle.
Anlatayım hikayesini.
Anlat.
Bu bizim ee, gurur kaynağımız Orgeneral Ahmet Çörekçi. Hava pilot. İlk uçmayı öğrendiği, ilk uçtuğu uçak buymuş. Emekli olduktan sonra bu uçağı getirip buraya armağan olarak bırakıyor. Bak orada isim de yazıyor. Hava Orgeneral Ahmet Çörekçi. bin dokuz yüz otuz iki.
Böyleymiş.
Sek sek sekerekten, badem dökerekten, yar yandım ben ama.
<laughs>
Ay gördüm amanı aman. Sek sek sekerekten, badem süzerekten, yar yandım ben ama.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Çorum merkeze geldik. Mustafa Bey Çorum'da işi varmış. Yengemle geldik. Saat Kulesi. Dünyanın merkezi Çorum. Bu kadar diyorum ve bitiriyorum. Böyle güzel bir meydanda bir parkı var. Ben Çorum'u çok seviyorum ama dondum. O kadar soğuk ki. Şimdi yengemin işleri varmış. Onları halledeceğiz. Bana da gezmek olsun. Yine görüşürüz. Ama ben sizi yerim. Çok güzel. Bir gün Selma Mustafa kafe açarsak bunlardan alacağım. Çok güzel ya. Burada tarihi yerler de var. Burası da saatçilerin olduğu sokak.
Acile geldim diyor.
Hah, doktor dedi bana.
Değil mi?
Bu teyze yaşlı abi dedi, genç doktoru, aradan duramaz.
He. He.
Ben hastaneye yatar dedi. Sizi dedi siz rahatsız edeceğim dedi. Yapmayalım. Tamam sen bilin hocam dedim.
Hangi doktordu buradaydı?
Uzun boylu Selahattin bilmem ne söyledi. Gelmiş dedi. Bunun özelliği kaybetmiş dedi. Yani sen atak yapsa bundan da iyi görmez zaten.
İğne vurmuyorlar mı damarlara?
İyisi olsun.
Ne iyisi olsun.
Yok vurmadı.
Anji, göz damar anjisi yapmıyorlar mı?
O yapmadı. Bir makine soktu. O şey neyse.
Evet arkadaşlar, burası bizim ee, leblebicimiz. Soyadından dolayı şaka şaka. Ama çok güzel ya. Çorum bildiğin leblebi kokuyor. Mustafa gerçekten çok güzel <laughs> kokuyordu, sıcak sıcak.
Alsaydın.
Ama ben leblebiyi sevmiyorum. Normalde. Evet arkadaşlar, biz şimdi mola verdik. Şurada bir yerlerde e, su alacağız çeşmeden. Ama Mustafa Bey'in bugün aldığı termosu test ediyoruz. Ben de alayım. Hayır, ben şeyle alacağım.
Bardak kaç tane aldın sen?
Evet arkadaşlar, biz şimdi şu an karanlık ama <clears throat> ve netlemiyor. Ama şey birazdan görürsünüz. Şişelerimiz dolduracağız. Burada çeşme var. Suyu da çok lezzetli. Bak. Heh, netledi. Şimdi böyle bir yer var. Şişelerimiz de burada. Mustafa Bey dolduracak ama buz gibi.
Buranın soğuğu normal değil ya. Oo.
Allah'ım.
Hiç elime değdirmez vallahi.
Geri geri. Ya arabayla da geliniyormuş geriden geriden ama biz girmedik. Ana caddeden bu şekilde bıraktık. Yazın çok güzel oluyor da. Neyse ben şimdi yardım edeyim.